Atama bak be. Süper. Evet, kardeş belediyemiz Muratlı Belediyesi tarafından 2014 yılında yaptırılmıştır. Ulu önderimiz Atatürk Makedonya'nın dağlarında. Bakın, Ata Belediye Ortaokulu Merkez Cüpa. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Güller. Bu köy bu kadar. Kocacık köyü, küçücük Türk köyü. Aa, uzaklarda. Bakkal Kahve İzzetoğulları. Başkan, Atatürk'ün babasının köyünde
Не познават овде име, не е битно каде, тоа се гледа свекаде.
yaşayan arkadaşlar sizinle fotoğraf çektirmiş.
Не само Турција.
Ama Frankfurt'ta şeyle beraber.
Тоа ќе лупни на интернетот онда и
<laughs> Hatırlar, göstereyim biraz da. Ümit Özdağ'a selam söyleyin. Atatürk'ün babasının köyü olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet, orada evi orada var yani yakın.
Seviyor musunuz Atatürk'ü?
Akrabamız sayılır.
<laughs> Teyzem, isminiz nedir?
Haydi iyi günler. Sefedi.
Seyfet, sizin nedir?
Ayşe.
Ayşe, teşekkürler. İyi günler. <laughs> İyi günler teyzem. <laughs> Vay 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 vay. Kolay gelsin. Heh, Kocacık yazıyor bakın. Burada eski Kocacık kahvesi. Evet, hep özlem.